Buyurun.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Müsait misiniz?
Müsaitiz. Buyurun, hoş geldiniz.
YILMAZKAYA Vakfı olarak koronavirüsten dolayı işsiz ve mağdur olan 4 kişilik Abdullah ailemize ev tuttuk. Komple ev için lazım gelen tüm eşyaları döşedik. Beyaz eşya, yatak, baza, lazım olan tüm ev gereçleri ve diğer ev aletlerini ailemizin yaşayacağı şekilde standartlarda şofben dahil yerleştirme yapıldı. Hazır hale getirildi. Bu da bir oda değil mi?
Bu evet.
Ailemizin evde huzur içinde oturmalarını diliyoruz.
Eyvallah, sağ olasın, Allah razı olsun.
Sizden de teşekkür ediyoruz. Sağ olun.